Ve İslam her seferinde, her amelde ve her fırsatta müşrikten beraati esas kılmıştır. Bu bütün peygamberlerin dinin ortak aslıdır. İbrahim'in dediği gibi, قَدْ كَانَتْ لَكُمْ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي اِبْرَاهِيمَ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ Sizin için İbrahim ve beraberinde olanlarda güzel örnekler vardır. Ve İbn-i Cerir et-Taberinin dediği gibi beraberinde olanlar diğer peygamberlerdir. اِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِ مِنَّا بُرَاءً مِنْكُمْ ve mimma ta'budun min dunillah dediler ki kavimlerine biz siz müşriklerden ve sizin Allah'tan başka taptıklarınızdan beriyiz. Şirkten beri olmuş, müşrikten beri olmamış bir din düşünülemez. İslam şirk ve müşrikten beraat etmenin ta kendisini. Bugün nice müşrik vardır ki şirkten beri olduğunu iddia etmesine rağmen müşriklerden beri değildir. Onlar İbrahim'in üzerinde olduğu millete muhalefet eden insanlardır. İnna buran minkum ve bimma ta'budun min dunilla keferna bikum ve bada baynena ve baynakum al adavetu vel baghdah hatta tu'minu billahi vahdehu. Biz sizi tekfir ediyoruz beri sizden sizinle bizim aramızda Allah'a tevhid üzere iman edinceye kadar buz ve düşmanlık başlamıştı. Allah Subhanahu wa Taala Hamid el Hamid İbn Atik rahimehullah'ın dediği gibi bu ayette müşriklerden beraati, şirkten beraatini önüne takdim etmiştir. Bu Allah'ın müşriklerden beraate verdiği ehemmiyeti kullara anlatması için kullandığı bir usluptur diyor Hamit İbn Atik Rahimeoğlu'na. Aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin ashabı kehvi Kehfi överken, mağara arkadaşlarını överken aynı üslubu kullandığını göreceğiz. وَلَمَّا يَعْتَزَ لَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَأْوُوا اِلَى الْكَهْفِ ne zaman ki müşriklerden ve onların Allah'tan başka ibadet ettiklerinden itizal ettiler, dedik ki mağaraya çekilin. Onlar da önce müşriklerden sonra Allah'tan başka ibadet ettikleri ve ortak koştuklarından beri oldular. Gene İbrahim ve lemme yateze lehum ve men ya'budune min dunillahi ve habna lehu ishaqa ve yaquba. Ne zaman ki müşriklerden ve ondan Allah'tan başka ibadet ettiklerinden beri oldu, biz de İbrahim'e İshak'la Yakub'u verdik. İşte bu bütün peygamberlerin üzerinde olduğu İslam'ın bütün peygamberleri getirdiği tevhidin ta kendisidir. Müşrikten beraatsiz bir din olmaz. İşte kafirin suresi diğer adı Bera'a suresidir. Beraat suresidir. Kafirlerden beriliğin uzaklığın anlatıldığı şeydir. Ya hiçbir akıllı adam şunu söylemez. Kafirlerden beri oldum. Bak ben ceset olarak senden iki metre ileri gidiyorum demek değildir. Bu bir itikattır, inançtır. Onun küfür üzere olduğuna, İslam üzere olmadığına şahadet etmektir. Peygamberleri, peygamberin müşriklere, kureşli müşriklere siz Allah'tan başkalarına ibadet ediyorsunuz, ben ise Allah'a ibadet ediyorum dediği gibi aptalın, mecnunun dışında herkes biliyordu ki peygamber onların babalarına sövüyordu, peygamber onlara sövüyordu aleyhissalatü vesselam. O yüzden burada bu ayetin, bu surenin tefsirinde Birçok müfessir peygamber sallallahu aleyhi ve selleme müşriklerin geldikleri ve söyledikleri lafızları söylüyorlar. Bunları soruyorlar. Mesela İbn Cerret Taberi, İbn Ebi Hatim ve Tabarani Abdullah İbn Abbas'tan şunu naklediyorlar. Enne Kureyşen da'at Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila Kureyş peygamberi şuna çağırdılar. Gel dediler sana mal verelim. Fe yakunu aghna raculan bi Mekke. Mekke'deki en zengin adam ol dediler. Gel mal verelim. Bak bizi sövmen, bize hakaret etmen, bizim kafir olduğumuzu söylemenin sebebi malsa gel sana malı verelim dedi. Ve yuzevvicuhuma arada minen nisa dediler ki kadınlardan ne istiyorsan sana onu verelim. Fakalu hada leke ya Muhammed. Hangisini istiyorsan senin ya Muhammed. Seç Aleyhissalatu vesselam. Ve kef bir şeyden el çevir. Bir şeyden dilini geri koy bir şeyi terk et. vakef kef mi şetmi İlahlarımıza sövmeyi bırak. Ve la tezkuruha Onları kötülükle anmaktan, zikretmekten geri dur. İşte bu İbrahim'in dini aslında. Ne zaman kim Nemrut'un putları kırıldı? Nemrut dedi ki: Kim yaptı? Galu men faale haza bi alihetina innehu leminaz zalimin. Bunu ilahlarımıza kim yaptı o zalimlerdendir. Kalu Dediler ki semi'na fete bir tane çocuk duyduk. Arapça fete 13-16 yaşlarındaki çocuğun adıdır. 13-16 yaşlarındaki çocuğun adıdır. Semi'na fete bir genç duyduk. Yezkuru yuqalu İbrahim. Yani o putları diline dolamış, putları kötülükle anıyordu. Bunlar taştır, puttur, fayda vermez diyordu. Bunlar pisliktir, necistir diyordu. Yapmışsa o yapmıştır diyorlar. Tıpkı peygamberin ve yezkuruha bisu diyor. Onu nasıl zikrediyor? Kötülükle. Onu kötülükle zikrediyordu. <laughs> gece gündüz demokrasiyi sövüyoruz. Adamlar diyor ne alıp veremediğiniz var. Gece gündüz partilere sövüyoruz. Gece gündüz tarikatlara sövüyoruz. Gece gündüz şirkin bütün çeşitlerine sövüp sayıyoruz. Bizim dinimiz bu. Allah bizi bununla gönderdi. Bu ahlaksızlık demek değil. Gidin adamların yüzüne hakaret edin demek değil. Biz dinlerinin batıllığını, şirklerinin batıllıklarını kınıyoruz. Bunu söylemek zorundayız. Bu Muhammed'in ve İbrahim'in aleyhisselam getirdikleri dinin ta kendisi. i̇zhar din olmadan insanlar dini öğrenemez. Şirkin bir kolu Türkiye Cumhuriyeti ise ona sövmek, şirkin bir kolu PKK ise ona sövmek, şirkin bir kolu başka bir cemiyetse ona sövmek bütün Müslümanın vacibidir. Onu yapmayan Müslüman olamaz. Onu izah etmeden din anlaşılmaz. Onu anlatmadan insanlar dini öğrenemez. Öyle bir din istiyorlar ki her şeyi eyvallah çekelim. Böyle bir din getirmedi Peygamber aleyhissalatü vesselam.